İnsanlık tarihini kökten değiştiren bir uygarlık olan Sümerler, M.Ö. 4000 ile 2000 yılları arasında Güney Mezopotamya'da yaşamışlardır. Dünyanın bilinen en eski uygarlığı kabul edilirler. Yazı ve astronomi ilk kez Sümerler'de ortaya çıkmıştır. Onları özel kılan bilgilerden sadece bir tanesidir bu. Sümerlerin Mezopotamya bölgesine Orta Asya'dan göç ettikleri tezini ileri sürenler, Sümer medeniyeti ile Orta Asyalılar arasında dağların doruklarının kutsal sayılması gibi benzerlikleri ortaya atmışlarsa da Sümer medeniyetini kurmuş olan topluluğun nereden geldiği hususu tartışmalıdır. Sümerler'de devlet surlarla çevrili kentlerden oluşurdu. Toplumda ise birinci sınıfı din adamları ve askerler, ikinci sınıfı halk, üçüncü sınıfı ise kölelerin oluşturduğu bir toplumsal hiyerarşi vardı. Tarihte ilk yazılı hukuk kuralları Sümerler tarafından oluşturulmuştur. Bu özellikleriyle Sümerlere dünyadaki ilk hukuk devleti de denebilir. Yazıyı bulmaları yaklaşık olarak M.Ö. 3200'lü yıllara denk gelmektedir. Bilinen en önemli edebi eserleri ise M.Ö. 1800'lü yıllarda yazılmış olan Gılgamış Destanı'dır. Sümerler matematik ve geometrinin temellerini atmışlar, bir ayı 30, bir yılı 360 gün olarak hesaplamışlar, 4 işlemi bulmuşlar, çarpma ve bölme cetvelleri hazırlamışlardır. Yaşadıkları yerlerde sulama sistemi kurup kanallar, barajlar ve bentlerle hem seli önleyip bataklıkları kurutmuşlar hem de düzenli sulamaya dayalı bir tarım geliştirmişlerdir. Günümüzde çok büyük bir öneme sahip olan tekerleğin icadı da Sümerlere aittir. Gılgamış Destanı'nda belirtildiği gibi çeşitli anlatımlara konu olan büyük bir sel meydana gelmiş ve tufan neticesinde Sümerlerin bazı şehirleri zayıf düşmüştür. Elamlılar ve Akatlarla yaptıkları mücadeleler sonucunda M.Ö. 2000'li yıllarda bağımsız kimliklerini kaybetmiş ve yıkılmış olsalar da kendilerine özgü dilleri ve çivi yazıları uzun süre o coğrafyada yaşamıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bilgiyle, huzurla ve sağlıcakla kalın.